Herkese selam. Ay, bugünün konu başlığını belirliyorum. Çok dikkatim dağılıyor benim, neden? Bugünün konu başlığını belirliyorum. Her şeyi kontrol edemeyiz hayatta. Toparlayayım bir dakika. Aynı minute. Şu ana kadar aslında bunları anlatmamın nedeni özel hayatımı çok ortalara dökmek değil tabii ki de. Sadece insan şey düşünür ya, bunu sadece ben yaşıyorum. Bunlar sadece benim başıma geliyor. Hayır, öyle bir şey yok. Ben de yaşıyorum. Bir başkası da yaşıyor. Hayatını mükemmel sandığınız bir başkası da yaşıyor. Yani yaşadı ya da yaşadık. Başımızdan geçti. Hepimizin başından geçiyor böyle şeyler. Yani kimsenin hayatı güllük gülistanlık değil. Gerçekten emin olun buna. Tadına yeni baktım bunun. Smoothie ve kahve. Smoothie'yi ilk defa şeftalili yaptım. Ekşi ama içeceğim. Biraz motivasyon videosu gibi olacak ve güçlü kadınlar olmanızı istiyorum. Bu videoları izleyen her bir kişinin. Ya da güçlü olmak için bir adım atmak gibi düşünün. Güçlü olmak zorundasınız bence. Şimdi yatakta yatmış bir vaziyette böyle beklentisi belki karşılanmamış, hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. Okey, yattığın yerden kalkıyorsun, doğruluyorsun. Bu videoyu izledikten sonra kapatıyorsun, kalkıyorsun, telefonunu bir kenara koyuyorsun ve kendi hayatın için bir şeyler yapmaya başlıyorsun. Ne olursa olsun. Kalk yüzünü yıka, kendine bak, kendine aynada bir bak bakalım. Sevmen ve sayman gerekiyor. Kendine gurur duyman gerekiyor. Aynaya baktığında diyeceksin ki ben bu kadınla gurur duyuyorum. Ya bu kadın neler yaşadı ve neler başardı ve nelerin üstesinden gelmeye devam ediyor diyeceksin. Kaybolmuş ya da kendinizi aşırı başarısız ya da istediğiniz bir hedefe ulaşamamış hissettiğiniz zamanlarda kendinizi kötü hissetmeniz çok doğal, çok normal. Yani kendinizi kaybolmuş, böyle boşlukta sallanıyor gibi hissedebilirsiniz. Normal. Gerçekten normal. Normal diyorum çünkü kendinize yüklenmenizi istemiyorum. Kendimize, biz böyle zamanlarda direkt ne yapıyoruz? Kendimize yükleniyoruz. Kabullenilmiş çaresizliğe dönüşüyor bir noktadan sonra ve evrene öyle enerji göndermeye başlıyorsunuz. Ne yapıyoruz? Bir iş başvurusunda bulundun ve kabul edilmedin ya da olmadı, bir noktaya kadar geldin ama olmadı. Ve sonraki aşamalarda da belki olmadı, olmadı ve belki bir sonraki olacak. Dördüncü olmadı ama beşinci olacak. Ve sen ama artık öyle bir psikolojiye girmiş oluyorsun ki, yani kabullenmiş oluyorsun bu durumu ve diyorsun ki ya zaten olmayacak. Zaten olmayacak yani, gerek yok. O moda giriyorsun, girmeyeceksin. Çık, girdiysen çık. Bunu nasıl yapacağım deme yani. Kabullenmeyeceksin. Yok öyle bir şey. Oturduğunda ve bu moda girdiğinde Eline ne geçiyor abi? Hiçbir şey geçmiyor. Kendinize bu kadar yüklenmiyorsunuz. Lütfen. Bir kere her şeyi yapmış olsaydınız ya da her şey çok tıkırında gitseydi hayatın yani tadı tuzu olur muydu diye düşünüyorum. Her şey benim istediğim gibi, işte o iş benim, gittiğim her iş beni istiyor. Tırmanmak, basamakları teker teker çıkmak. Ki son videomda bahsettim. Herkesin kendine göre bir zamanı vardır. O zamanın bir işleyişi vardır herkesin kendine göre. Seninki belki daha böyle ağır ağır ilerliyordur ama o noktaya ulaşacaksındır. Bir başkasınınki o noktaya daha hızlı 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 gidiyordur. O da o noktadadır. O noktadadır. Hızı her insanın farklıdır. Bu senin asla o noktaya ulaşamayacağın anlamına gelmiyor ama. Kendine o yüzden yüklenmekten vazgeçiyorsun. Buradaki anahtar kelime sanırım sabır oluyor. Bu renkli bir nemlendirici. O kadar. Dediğim gibi bu süreçte anahtar kelime sabır. Yani o sabır sürecinde olman gereken yere varacaksın ama gerçekten sabredersen. Belki de sabırlı olmayı öğreniyorsun bu süreçte, bilmiyorsun. Yani o sürecin sana öğretmek istediği dersine, vermek istediği mesaj ne, bunu bilmiyorsun. Sabırlı olursan o mesajı zaten, o dersi alacaksın. Her şeyi berbat etmekten, başarısız olmaktan korkmayın. Harekete geçtiniz. Harekete geçtiğiniz zaman bir gecede dünyanızın değişeceğini, bir gecede başarı geleceğini beklemeyin. Bu bir süreç, bu istikrar ve sabır gerektiren süreçler. Bir ağaç düşünün. Bu ağacın bir zamanı vardır meyve vermek için, değil mi? Ekersin, o büyür. Yani o ağaçtan alacağın meyveyi yemek için bir beklemen gerekiyor. Fidanı ektin, hemen ağaç oldu. Ertesi günde sana hemen meyvelerini sunmuyor. Öyle değil mi? Bu örnekten pay biçelim. Hemen başarı evet bir meyve ama o meyveyi hemen bir gecede tamam ben başarılı olmaya karar verdim. Yatıyorum, uyuyorum, kalkıyorum ve başarılıyım. Hayır, öyle bir şey yok. Kendinizi kaybetmekten korkmayın. Kaybolun, başarısız olun, kendinizi bulun. Hatalarınızdan, başarısızlıklarınızdan dersler çıkartın. Yani tecrübe diyoruz aslında biz buna. Şöyle söyleyeyim. Bir musibet bin nasihatten yeğdir diye bir söz var ya. Tamamen o minvalde bir şey bu aslında. Sözlerimden daha etkili olur. Yani siz yeter ki hareket edin. Bu arada şöyle de bir şey var. İlla ki çevrenizde yapamazsın, edemezsin ya da onu yapma böyle mi yapsan daha mantıklı gibi kendince kendi aklı kendisine fazla gelmişçesine başkasına akıl vermeye çalışan insanlar oluyor. Herkesin çevresinde böyle insanlar illaki var. Biliyorum. Benim etrafımda da var. Hatta ben üniversite sınavına girerken mi yoksa girdikten sonra mı emin değilim. Evet girmişim. Seçim yapacağım, işte okul seçeceğim, bölüm seçeceğim vesaire o süreçte. Ben zaten karar vermişim. Ben lise 1'den beri gazeteci olmak istiyorum.
Kalkmış biri bana diyor ki yok diyor bunu yapma yani sıkılırsın, hani futbola heves ediyorsun ama bu bir heves geçecek. Ben de çok heves ediyordum, hatta maçlara gidiyordum ama şimdi geçti falan diyor. Aklını kendine sakla, anladın mı? Aklını kendine sakla. Bana akıl verme. Ben sana akıl istemedim, fikir istemedim. Başkasının hayatına yön vermek bu kadar kolay mı ya? Ne yapmayacağını söylemek. Ben cesaret edemem ya. Onu seçme, bunu seç. Bunu okuma, bunu oku demeye. <laughs> Ne münasebet. Ne münasebet. <laughs> Çok saçma. Bak aklıma gelince var ya, tüylerim diken diken oluyor. Ben ne yaptım? Kimseyi dinlemedim. Kendi bildiğimi okudum. Annem babam zaten destekçimdi. Annem babam dışında zaten herkesin bir fikri vardı. İşte gazeteciden ne olur ki? Ekrana mı çıkacaksın sen? İyi de o çok zor bir alan. Yani kolay bir alan var mı ya? Kolay bir iş var mı ya? Bana bir söyleyin gerçekten. Merak ediyorum. Kolay ne var? Ki bence bir şey kolay olsaydı, hep böyle kolay ulaşılabilecek hedefleri koysaydık, bilmiyorum. Bence hayatın tadı tuzu burada ya. Gerçekten bakın. Etrafınızda olumsuz duyguları size empoze eden, negatiflik aşılayan insanları aldırış etmeyin. Bu tarz insanlar atıyorum akrabanız olur. Zorunlu olarak hayatınızda olması gereken insanlardır. Bir kalemde silip köşeye atamayacağınız kişilerdir. Tamam ama az görüşün yani ve etkilenmemeye bakın. Etkilenmeyin daha doğrusu. Etkilenmemeye bakın demeyeceğim. Etkilenme abi. Etkilenme, duyma, görme. Daha az görüş o tarz insanlarla. Mesafe her şeydir. Mesafe, sabır. İkinci anahtar kelimemiz mesafe. Kimlerle mesafeli olacağınızı, size pozitif anlamda bir şey katmayan insanları çevrenizde, etrafınızda lütfen bulundurmayın. Yani siz atıyorum bu kişi, ya bu sizsiniz. Merkezde sen varsın. En yakınında böyle bir çember var, anladın mı? Sonra büyüyor, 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 büyüyor. Yani herkesin olması gerektiği yere karar ver. Kime ne kadar mesafeli olacağını, kimin sana ne kadar uzakta durması gerektiğini belirle. Kimse yani kalkıp böyle böyle yapmalısın deme cesaretinde bulunamaz ya. Ne münasebet abi. Ne münasebet. <laughs> Ay vallahi deliriyorum. Bana şey demişlerdi, gazeteci olma ya, hukuk oku. Sonra işte buraya dönmek zorunda kalırsın. Bu iş burada yapılmaz. Ay sana ne ya, benim derdim seni mi gerdi? Sinir. Kendinize inanıyorsunuz. Başkalarının ne söylediğini umursamıyorsunuz. Umurunuzda olmuyor ve kendinizle gurur duyuyorsunuz. Gurur duy ya kendinle. Senden başka var mı? Bir tane var. Hayatının en karmaşık döneminde olabilirsin. Çok zor şeyler yaşıyor olabilirsin. Kalbin kırık olabilir.
Olabilir. Böyle zamanlarda biliyorum hiçbir şey yapmak içinden gelmiyor. Hiçbir şey. Sadece yatmak istiyorsun, kimseyle konuşmak istemiyorsun. Böyle içinden bir şey gelmiyor. Böyle biliyorum. Mutfağa gidip bir su içmeye bile mecalin olmayabiliyor. Ama yine de bunların hiçbiri durman için bir sebep değil. Çünkü her şeye rağmen mutlu olmayı gerçekten hak ediyoruz. Ve kendi mutluluğumuz için biz çabalamak zorundayız. Benim mutluluğum için bir başkası çabalamıyor ki. Çabalamayacak da. Benim mutluluğum için sen çabalıyor musun? Çabalamıyorsun. Ya da senin mutluluğun için arkadaşın çabalamayacak. Ya da ben çabalamayacağım. Kendi mutluluğumuz için kendimiz çaba göstermek zorundayız. Bazen şey oluyor. İşte düşünüyorsun. Ben bunu hak etmiyorum. Yani yaşadığımız her şeyi gerçekten hak ettiğimiz için mi yaşıyoruz? Konuşurken makyaj yapmayı unutuyorum ben ya. Vallahi. Bir şey diyeyim mi? Buramdaki bu küpeyi çok beğendim. Çok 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 beğendim. Aşırı hoşuma gitti. Ve yatarken de çok acımıyor. O yüzden hayatın adil olmadığını ve bunların hep sadece senin başına geldiğini düşünüyorsan düşünmeyi bırakıyorsun. O olumsuz düşünceleri at kafandan. At, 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 at. Ne düşüneceksin biliyor musun? Ne düşüneceğini ben söylemeyeceğim tabii ki. Sadece şey. Bunu düşünme ama, tamam mı? Bu sadece senin başına gelmiyor. Sadece sen yaşamıyorsun ya da tüm kötü şeyler seni bulmuyor. Boşlukta hissedebilirsin, hayatın adil olmadığını hissedebildiğin bir dönemdesindir. Başına bazı kötü şeyler üst üste geliyordur. Okey. Böyle çok boğulmuş, kendini çok yorgun hissediyor olabilirsin. Bakın, hissedebilirsiniz. Çok normal. Ama boğulmanıza izin vermeyin lütfen. Yani orada boğulamazsınız. Boğulmayın. Devam edin. Kalmayın orada. Yani yüzün. Oradan kurtulmak için çırpının. Çünkü o kötü yaşadığımız anlar, yani o kendimizi en dipte, en kötü hissettiğimiz zamanlarda aslında en dibi görmeliyiz ki artık çıkmak zorunda kalalım, anladın mı? Yani en dipte olduktan sonra yüzeye çıkmaktan başka şansımız kalmıyor. O dibi gör, o dibi yaşa ve çık. Hayatın o boktan evresinin senin önünü kesmene, işte yolunu kesmesine, seni karamsarlığıyla boğmasına asla izin verme. İzin vermeyeceksin. Senin elinde bu çünkü aslında. Yani sana ben bir şey dediğimde ya da annem bir şey anlattığında senin içinden gelmediği sürece ya da sen oradan çıkmak istemediğin sürece kimse sana bir şey yapamaz. Senin de bunu istemen gerekiyor. Sadece ben farkındalık yaratmaya çalışıyorum aslında bu videolarla. Çünkü diyorum hep, Kadınlar güçlü olmak zorunda bu hayatta. Kadınların hep ikinci planda kalmasını istiyorlar. Hep. Bunu farkındasınızdır ya da olacaksınızdır. İş hayatına girdiğinizde bunu iliklerinize kadar da hissedeceksinizdir. Ama güçlü bireyler, güçlü kadınlar olmak ve gelecek nesilde çocuklarımızın böyle çocuklar olabilmesi, böyle kadınlar olabilmesi için önce bizim güçlü olmamız gerekiyor. Ve bu şeylerle hayat her zaman güllük gülistanlık değil ve bir şeylerle başa çıkabilmek için neyin neden olduğunu ve sadece bunların bizim başımıza gelmediğini bilmek gerekiyor. Önce bunu kabullenmek gerekiyor. Hep bunun altını çiziyorum ve çizmeye de devam edeceğim. Sosyal medyaya asla aldanmayın. Sosyal medya çok garip bir mecra. Orada her şey normal. Hiç böyle canınızı sıkan bir şey yok. Herkes çok mutlu. Hayat çok mükemmel orada. Ve üçüncü anahtar kelimemiz geliyor. Peşinden koşmayacağınız şeyi söyleyeceğim size. Aşkın peşinden koşmuyorsunuz. Şu zamana kadar böyle hayal kırıklıklarımızı, üzüldüğümüz şeyleri biraz konuştuk burada. Neye nasıl davrandığımızı, neyden nasıl dersler çıkardığımızı. Benim çıkardığım derslerden biri de şu: aşkın peşinden koşulmaması gerektiği. Neyin peşinden koşacaksın biliyor musun? Hayallerinin peşinden koşacaksın. Peşinden koşmamız gereken tek şey hayallerimiz, hedeflerimiz. O kadar. Birini kovalamayın, bir insanı kovalamayın. Çünkü insanlar nasıl biliyor musunuz? Bir insanın duygularını kontrol edemezsiniz. Ya da sen onu seviyorsun ya da sen ondan hoşlanıyorsun, onu çok beğeniyorsun diye o kişi de seni beğensin istiyor olabilirsin. Senden hoşlansın istiyor olabilirsin. Ama karşımızdakinin bir insan olduğunu bazen unutuyoruz. Onun duygularını, onun düşüncelerini kontrol edemeyiz. Bir şey hissediyorsun diye onun da sana aynı şeyleri hissetmesi, tamam istiyorsun, okey, ama kontrol edemezsin bunu. İstediğin gibi yönetemezsin. O insanın da bir duyguları, bir hisleri var. Yapacak bir şey yok. O yüzden güvenilir değil ya. Aslında o yüzden emek verilmesi gereken alan aşk değil aslında. Yani bir insana emek vermek eğer çocuğun değilse çok gereksiz, çok saçma. Bugün seviyor, yarın başkasını da sevebilir. Makarasına edilmiş bir söz var. Bugün seni seven yarın bir başkasını sever. Kimseye güvenmeyin diye. Aslında komik ama doğru. Bir o kadar da gerçek. Çünkü bugün gerçekten seni seviyor. Yarın bir başkasını sevmeyeceğinin garantisi yok. O yüzden hayallerinizin, hedeflerinizin, sizi daha da parlatacak hareketlerin peşinden koşun. Aşkın ve bir insanın peşinden koşmazsanız zaten o aşkın sizi bulmasına da izin vermiş olursunuz. Onu yakalamaya, bulmaya çalışmadığınızda o sizi bulmak durumunda kalacak artık.
Dua etmek, bakın duaların ben karşılıksız kaldığını, karşılıksız olduğunu düşünmüyorum. Eğer olmuyorsa şuna da çok inanıyorum. Daha iyisi olacağı içindir. Allah'ın seninle ilgili kesinlikle planları var ve eğer bir şey olmuyorsa kesinlikle senin için hayırlısı budur. Yani biraz teslimiyet de önemli ama bu tamamen akışına bırakın demek değil. Bunun ayırdımını yapın lütfen. Elinizden geleni yapın ve duanızı edin. Bu şey gibi, SBS vardı benim zamanımda. Sınava çalışmıyorum, çalışmıyorum, çalışmıyorum ama dua ediyorum. Allah'ım lütfen sınavım çok iyi geçsin, çok iyi, iyi dereceye gireyim. Sizce bu mümkün mü? En somut örnek bu. Bunun mümkünatı yok tabii ki. Bu aynı şeyde de geçerli. Sen mutluluğun için bir şeyler yapacaksın ve dua edeceksin sonrasında. Senin için ne hayırlısıysa o olsun. Şey gibi konuşuyorum, bu kişisel gelişim kitapları gibi ama hayır, bunlar gerçekler. Kişisel gelişim kitabı okumayı da hiç sevmem bu arada. Elimizde sadece şu an, şu an var. Gelecek yok. Geçmiş geçmişte kaldı zaten. Geleceğin ne olacağını bilmiyoruz. Soru işareti. Geleceğimizi bugünümüz hazırlıyor ve biz bugün depresyonda hayatımızın ne kadar boktan ilerlediğini düşünürsek geleceğimiz de bugünümüzden çok farksız olmaz sanki. O yüzden kalkıyorsun, bir şeyler yapıyorsun kendin için, kendi hayatın için. Tadına biraz alıştım. Şimdi şu estetik kaygılar. Diyorum ya hep, aynaya baktığınızda aynadaki kadın size göz kırpmalı ve kendinizi beğenmelisiniz, olduğunuz halinizi sevmelisiniz, kabullenmelisiniz. Çünkü önemli olan değişim dıştaki değişim değil. Dışını değiştirdiğinde için aynıysa iş kafada bitiyor. İçten değişim önemli olan. İçeriği değiştirdiğinde değişim aslında başlıyor. Kaportayı değiştirdiğinde bu şey gibi. Mercedes amblemi aldın, yapıştırdın. Ne var öyle araba? Tofaş diyeyim. Tofaş'ın üstüne yapıştırdın. Mercedes mi oldu yani? Bir şeyler yaşadım. Anlattım burada da. Üzüldük bir şeylere, evet. Yani ne? Üzülüp kalacak mıyız ona? Aşkın peşinden koşmuyoruz. Bizi bulması gerektiği vakit bizi bulacak zaten. Biz hayallerimizin ve hedeflerimizin peşinden koşuyoruz. Çok okey. <laughs> Güçlü kadın olmak öyle kolay bir iş değil. Eril enerjiye de sahip olmuyoruz ayrıca. Kendi enerjimizi, dişil enerjimizi de koruyoruz böylece. Karşımıza garip bir adam çıktığını düşünsenize, dişil enerjili. Erkekler zaten günümüzde artık çok dişil enerjili. Adam eril enerjiye dönüştürüyor bizim enerjimizi. Yani hepten kayıp. <laughs> Hiç gerek yok. Geçen adını unuttum. Türkçesini unuttum. Cream blush. Allık. Türkçe. Makyajım bitiyor. Makyajım bitiyor değil. Makyajım bitti. Bu kadar.
Giyinip geliyorum. Geldim. Elimde dudak kalemimden yarısını sürdüm. Açmayı unutmuşum videoyu. Ben gözlerimi ortaya çıkarmayı çok seviyorum. Gözlerimi beğeniyorum. Evet, nasıl görünüyorum oradan bilmiyorum ama buradan gayet güzelim, beğendim. Sadece şunu şuradan tutturmam gerekiyor. Her neyse, ben onu hallederim. Sonuca bağlayacak olursam, sadece güzel şeyler yaşayarak ve en başında da dediğim gibi bu hayatın tuzu biberi olmaz. Yani tadı tuzu olmaz. Tuz biberi mi denir o ya? Benim Türkçeyle yine imtihanım. Tadı tuzu olmaz ve bu şekilde bir hayatta geçmez. Öyle bir hayatta yok zaten. Hayatınızın istediğiniz gibi gitmediği ama başarılı olmak için çırpındığınız için duyduğunuz acıyı da çekebilirsiniz. Ne için acı çekeceğinizi seçmek tamamen size kalmış. Ne için acı çekmeye değer? Hayatta her şey bir bakıma zor aslında. Benim elim. Hayallerine ulaşmak zor, parasız kalmak zor, bir ilişkiyi sürdürmek, bir evliliği sürdürmek zor, arkadaşlıkları sürdürmek, ilişki yani bunlar zor. Bir noktada her şey zor. Neyin sizin için değerli olduğunu bilin, ayırt edin. Ona göre ne için zorluk çekeceğinizi, ne için acı çekmeye katlanılır değer olduğuna karar verin. Çünkü bu hayat sizin, bir tane hayatınız var. Aynı zamanda da bunun da farkında olun. Siz de hayata 10 kere gelmeyeceksiniz. Tam reenkarnasyonu çok başka bir konu ama siz hayata bir kere geleceksiniz. Hiç kimse sizden daha önemli değil. Sizin isteklerinizden. Adam gibi yaşayalım hayatımızı. Dün bir şeylere üzülüyorduk. Bugün üzülmeye devam edemeyiz, anladınız mı? Bu şekilde. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Görüşürüz.